Arkadaşlar merhaba. Hayatımızın içerisinde şu an özellikle bu dönemlerde hissettiğimiz, çoğumuzun hissettiği panik, korku, kaygı hali var. Böyle bir durumda yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi soru sormak. Bu durumdan, bu kaygı, panik halinden çıkmam için neler mümkün? Ve olumlamalar yapmak. En güzel olumlamalardan bir tanesi seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Kendimizi kaygılı ve korkmuş, panik halinde hissettiğimizde güvende hissetmeyiz. Güvende hissetmediğimiz için de umutsuz, çaresiz, o andan hiçbir zaman çıkamayacağımızı zihnimiz bize tekrarlar. Hatta kriz halinde kilitlenip kalabiliriz. Böyle bir durumdayken yapabileceğimiz en güzel olumlama seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Tecrübelerime güvenin arkadaşlar. Bunu o kadar çok deneyimledim ki seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını inanmasanız da tekrarlayın. O an ne hissediyorsanız en kötü anda kendinizi hissettiğiniz duruma teslim etmek yerine seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Şu an zihnimde olumsuz düşüncelerin olduğunun farkındayım. Bu düşünceleri seçmek yerine olumlu düşünceleri seçiyorum diyebilirsiniz. Hiçbir cümle kurmak, seçmek, soru sormak, hiçbir şey istemiyorum dediğiniz anda sadece yapmamız gereken şey seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Ve kendimizi dışarıdan bir gözlemle ne yapabiliriz? Kendimizi gözlemlemek. Yani bedenim ve zihnim aşırı yüklenmiş durumda. Ben şu an bunu hissediyorum. Bunu hissettiğimin farkındayım. Bedenimin tepkilerini kontrol edemesem de ben bedenimi seyredebilirim. Kendimi dışarıdan seyrettiğimde kendimi nasıl görüyorum? Çaresiz, umutsuz, korku, panik halinde görüyorsam kendime o an nasıl yardım edebilirim? Bir çocuğa yardım eder gibi kendi içimdeki çocuğa o an hangi şefkatle, merhametle yaklaşabilirim? Bunun için çok basit. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Kendinizi dışarıdan seyredin. Ağlayan yüzünüzdeki gözyaşlarınızı silin. Kendinize sarılın, kucaklayın ve bol bol seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Minibüse bindiniz, otobüse bindiniz, arabanıza bindiniz. Her an seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet,